Evet arkadaşlar, şimdi bu işlemimizin bir de finish'ini uygulayalım. Finish işlemini yapalım. Bakın finish işlem için HSM'yi kullanıyorum. Bakın HSR kaba işlemdi. Şimdi HSM'yi kullanmam gerekiyor. HSM 3 eksen kaba işlemdi. HSR. Şimdi finish'e geçtim. Bakın finish'e geçtiğimde, HSM'ye girdiğimde yine bana burada bazı opsiyonlar sunuyor. Diyor ki bu finish operasyonları kullanabilirsin diyor. Hangisini kullanacaksın diyor. Şimdi bizim en çok kullanacağımız işlemler arkadaşlar sabit Z işleme, kontürün, profilin aynısı. Profilin 3 boyutlusu. Helisel pasolar, profil içerisindeki helisel takım yolunu hatırlıyorsunuz. Profil takım yolu içerisindeki helisel takım yolunun aynısı. 3 eksen helisel profil yapar. Yatay alan işleme, doğrusal işleme ve 3D sabit adımlı işleme. Bunları kullanacağız. Diğerlerini de kullanmanız gerekebilir ama %3'ü geçmez kullanım alanları. Yani bizim asıl kullanım alanımız sabit Z işlem, helisel pasolar, yatay alan işleme, doğrusal işleme ve 3D sabit adımlı işlemedir. Şimdi arkadaşlar bu bağlamda ben önce sabit Z yapacağım. Sabit Z neydi? Profil. Bak sabit Z eşittir profil. Bizim yapmış olduğumuz profil takım yolu ama bunun 3 boyutlusu tabi. Takıma geçtim. Yeni bir takım oluşturacağım. Köşe radüslü bir freze oluşturmak istiyorum. Takımımın çapı 10, köşe radüsü 1. İşleme sınırı kullanıcı tanımlı ve göster dediğim zaman burası bizim sınırımız. Sıkıntı var mı? Yok. Yalnız sınırın dışında kalacağım ki aşağı kadar inebilsin. Pasolara geldim. Aşağı adımım kaç milimetre olsun? 2 milimetre olsun. Bağlantılara geldim. Bakın aynı parametreler. Çift yönlü kes. Hatırlıyor musunuz? Profilde aynı yönlü zıt yönlü vardı. Kaydet, hesapla. Şimdi bakalım ne çıkacak. Bakın. Şöyle bir takım yolu elde etmiş oldum.
Peki ben zaten burayı 2,5 eksende almıştım. Şuradan aşağıya inmesine gerek var mı? Gerek yok. Buraya geldim. Pasolara geldim. Z alt dedim. Z6 şurası seçtim. Burayı seçtim ama bir de benim takımımın 1 milimetrelik yarısı var. Yarı çapı şeyi var. Radüsü var. Pasolara geldim ve buraya eksi 1 dedim. Yani eksi 31'e kadar inmiş olacak şu anda takımım. Kaydet hesapla dedim. Ve bakın böyle bir takım yolu elde etmiş oluyorsunuz. Şimdi bu Z sabit adım. Sabit adım ne dedim? Profil gibi dedim. Bakın üstten bakar. Simülasyonu çalıştırdığımızda bakın şöyle yavaş çalıştıracak olursam parça üzerinde şu şekilde profiller yapar. Ve benim vermiş olduğum Z mesafesinde bu parçayı yukarıdan aşağı işler. Yani ben bu parçaya yandan baktığımda buradaki Z pasolarının hepsini sabit görürüm. Şimdi Z pasoları sabitse ve burada radüs olduğuna göre ne olacak? Üstten baktığımda buralarda açmalar oluşacak değil mi? Bu da gayet normal. İşte bu sabit Z. Şimdi buradaki açma durumlarını engellemek için arkadaşlar pasolara gelip ben pasolarda uyarlanmış adımlar ekleyebiliyorum. Burayı açıyorum ve diyorum ki ekstra pasoları otomatik ekle. Ve diyorum ki arkadaşlar benim takımım 1 milimetre yana kaçması gerektiğinde Z pasolarını onda 1'e kadar düşürebilirsin diyorum ve kaydet hesapla diyorum. Ve bakın şuradaki pasolara dikkat ederseniz şu andaki buradaki Z pasolarımın nasıl değiştiğini görebilirsiniz. Şu anda Z pasoları sabit mi? Değil. Değişken. Bunları değişken yapan ne? Benim burada girmiş olduğum pasolardaki uyarlanmış adımlar.
Bu profil adım izi 1 milimetre yana kaçması gerektiğinde takımın ne kadar aşağı inebileceği. Benim takımım burada daha fazla yana kaçma mecburiyetinde kalıyor. Çünkü buradaki açı daha büyük. Daha fazla yana kaçmak istediğinde program onu hemen frenliyor. Dur diyor, bu kadar yana kaçamazsın, artık aşağı inmen gerekiyor diyor. Ve aşağı iniyor. Bakın arzu ederseniz bunu kopyala yapıştırla çoğaltalım. Kaydet hesapla diyelim. Bu takım yolu hesaplansın. Ve şu takım yolunu pasolarına gelip uyarlanmış adımlarımızı kapatalım. Ve bakalım iki takım yolu arasında, bakın şu takım yolumuzdu. Biz şu kadar ek takım yolu eklemiş olduk. Bakın ciddi bir takım yolu eklenmiş. Burada yüzeyde iz olmaz. Şimdi sizin söylediğinizi engellemek için helisel takım yolu yapacağız. Ama şu işlemi biz bir simüle ettiğimizde bakın şu kaba, şu da finish'i dediğimizde bakın şu şekilde bir yüzey elde etmiş olacağız. Tabi yine yeterli değil. Bunun yeterli olmamasının sebebi finish operasyonunda kullanmış olduğumuz takımın radüsü az. Şimdi ben 1 milimetre radüs verdim. Ama aşağı adımı 2 milimetre verdim. Tabi böyle bir şey olmaz. Ya takımı küreye çevireceğiz veya buradaki radüsü arttıracağız. Radüsü arttıramıyorsak 5'lik yani 10 çapında ve 1 radüslük takımımız var ise o zaman pasoları azaltacağız. Bizim tabi burada şu anda kütüphanemizde çok takım olduğundan dolayı zengin bir firmayız. Küresel takım deyip buna onluk küresele çevirip çok daha güzel bir yüzey kalitesi elde edebilirim full radüsle. Ama yine aşağı adımım fazla. Yani 2 milimetre böyle bir işlemde aşağı adım verilmez. 10'da 5 anca verilir. Ve eğer bir tezgahın, bir programın kapasitesini ölçmek istiyorsanız en güzel yöntem küre ile küre işlemektir. Bakın bu bir küre. Benim takımım da küre.
Dolayısıyla küre ile küre işlediğinizde ve bakın burada takım yolundaki kompanzasyonu rahat bir şekilde görebilirsiniz. Bu nedir? Bu aradaki fark nedir? Bu çap kompanzasyonu. Takım burada takımın ucuyla keserken takım burada kesici takımın yanı ile kesiyor. Ve dolayısıyla böyle bir takım yolu elde etmiş oluyoruz arkadaşlar. Şimdi ben yine bu operasyonu kaydet kopyala yapacağım. Ve bu sefer sabit işleme yerine bir de helisel pasoları deneyeceğim. Şimdi helisel pasoları kullanırken de bakın bütün parametreler aynı. Geometri, takım ve işleme sınırına dokunmuyorum. Yani çünkü dokunacak bir şey yok zaten. Neyi değiştireceğim? Pasolara geliyorum. Bakın pasolara geldiğimizde aşağı adım veriyorum. Ve aşağı adımın arkadaşlar bakarsanız bir de rampa açısı olduğunu görüyorum. Ve kaydet hesapla diyorum. Bakın değiştirecek hiçbir parametre yok. Sadece yöntemi değiştirdim. Bakın sabit Z. Bakın helisel pasolar. Bakın helisel pasolarda hiçbir zaman buradaki gibi böyle girişler göremezsiniz. Çünkü takım bir defa girdiğinde sürekli parça üzerinde keserek aynı zamanda Z ekseninde hareket eder. Tıpkı bizim profil takım yolunda kullanmış olduğumuz helisel gibi.
Öbürü yüzey daha güzel.
Profil tabii ki buradaki yüzey daha güzel çıkar.
Öbüründe takım iz yapıyordu.
Evet, takım giriş ve çıkış yerlerinde iz yapacaktır. Şimdi bu iki operasyonu da aldıktan sonra buradaki pasolarımızı da arkadaşlar 10'da 5'e düşürelim ve kaydet hesapla diyelim. Evet, böylelikle bu takım yolunu da bitirmiş olduk. Şimdi bunu simüle edelim. Bakın sağ tuş, simülasyon, katı simülasyon ve play butonuna bastığımızda arkadaşlar bakın bu şekilde güzel bir yüzey kalitesi elde etmiş olacağız küre takımımızla. Bu küre takım bize çok daha güzel bir yüzey kalitesi çıkartacaktır. Helisel sabit Z ile. Bakın gördüğünüz üzere.
O gördüğümüz yüzey aynısı parça üzerine yansıyor.
Evet, aynısı parça üzerine yansır.
Ama şu anda tam uygun değil. Daha bir parlak sanki. Yanan adam.